Normalleşme takviminde bir Haziran'dan itibaren önemli adımlar atıldı. Buna göre on sekiz yaş altındaki genç ve çocuklar bir Haziran itibariyle aileleriyle yolculuk yapabilecek, tatile gidebilecek, kaldıkları otel alanı ev sayılacak. Ancak yazlıkta da olsa on sekiz yaş altına sokak yasağı devam edecek. Yeni normalleşme adımları kapsamında daha önce sokağa çıkma kısıtlaması getirilen on sekiz yirmi yaş arasındaki gençler için bu yasak kaldırıldı. sıfır on sekiz yaş arası bir süre daha yasak kapsamında kalacak. Ancak sıfır on sekiz yaş arasındakiler çarşamba ve cuma günleri on dört yirmi saatleri arasında dışarı çıkabilecek. Ayrıca aileleriyle şehir içi şehirler arası yolculuk yapabilecek, tatile veya yazlığa gidebilecekler. Ailesiyle birlikte tatile gidenler için otel alanı ev sayılacak. Çocuk ve gençler otel alanının içindeki tüm faaliyetlerden yararlanabilecek, denize girebilecek, otel alanı dışındaki bölgeler ise yasak kapsamında olacak. Çarşamba cuma günleri on dört yirmi saatleri arasında otel alanının dışına çıkabilecek, yürüme mesafeli bulunduğu şehirde gezebilecekler. Aynı kurallar ailesiyle birlikte yazlığa veya başka illere giden çocuk ve gençler için de geçerli olacak. sıfır on sekiz yaş arasındaki çocuk ve gençler yanlarında velileri veya vasileri olması koşuluyla yasağın olmadığı çarşamba cuma günleri dışındaki günlerde de şehir içi veya şehirler arası yolculuk yapabilecek. Seyahat yasağının bir Haziran'da kalkacağı on beş ilde bu tarihten itibaren yolculuk izni verilecek. Seyahat yasağı olmayan illerde ise bugünden itibaren yolculuk yapabilecekler.